Hristiyanlık nedir? Hristiyanlığın başlıca öğretisi şudur: İsa Mesih Tanrı'nın oğludur ve aynı zamanda insanlığın kurtarıcısıdır. İnsanlığın neden kurtarılmak zorunda olduğunu anlamak içinse en başa gitmekte fayda var. Hristiyanlığa göre tek Tanrı vardır ve başlangıçta bu Tanrı dünyayı kendi sözüyle yaratmıştır. Başlangıçta Tanrı iki adet insan yaratmıştır. Erkek olana Adem, kadın olana Havva ismini vermiştir. Onların içinde yaşadıkları bahçede istedikleri her ağaçtan yeme hakları vardı. Bir ağaç dışında, iyiliği ve kötülüğü bilme ağacı. Havva şeytan tarafından kandırılarak bu ağacın meyvesini yedi, sonra Adem de yedi. Artık iyi ve kötüyü algılamaya başlamışlardı. Çıplak olduklarını fark ederek utanç duygusunu tattılar. Tanrı'nın isteklerine uymadıkları için bahçede yaşamaları yasaklandı ve günahları sonucu ölümle cezalandırıldılar. Adem'den birçok nesil sonra Tanrı İbrahim adındaki imanlı kişiyi ortaya çıkarttı ki onun soyundan doğacak olan Mesih dünyaya gelip insanlığı günah ve ölümden kurtarsın. Dünya tarihi milattan önce ve sonra olmak üzere ikiye bölünmüştür ve bunun sebebi de beklenen tek kurtarıcının gelmiş olmasıdır. İncil'e göre İsa Mesih Bakire Meryem'den doğmuştur. Hayatı boyunca tek bir günah işlememiştir ve biz günahlıların cezasını çekip kendi bedenini kefaret olarak sunarak çarmıhta ölmüştür. Kefaret kelimesi insanlığın günahının bedelini ödemek, böylece günahı tamamen ortadan kaldırmak anlamına gelir. Toplam 3 gün mezarda yatan İsa Mesih ölümden dirilerek ölümü yenmiş ve ona iman edip günahlarından temizlenmek isteyenler için kutsallığın kapılarını açmıştır. Dirilmiş olan İsa Mesih 40 gün boyunca dünyada yaşayıp sayısız insana göründükten sonra diri olarak göğe alınmıştır. Kainatın egemeni olarak hüküm süren Mesih, ona iman edenlere göklerden kutsal ruh armağanını vermiştir. İsa bir gün tekrar dünyaya gelecek, ölü ve dirileri yargılayacaktır. Hayatlarında onu Rab ve kurtarıcı olarak kabul eden kişileri sonsuz yaşamla mükafatlandıracak, onu kabul etmeyenleri ise sonsuz ölümle yargılayacaktır. Sonsuz yaşam İsa Mesih'in onu kabul eden herkese karşılıksız armağanıdır. Hristiyanlar bu inanışa müjde adını verirler ve dünyanın her köşesinde bu iyi haberi kurtulmak isteyen kişilere anlatırlar. İşte Hristiyanlık budur.